3000 yıldır yetişim yapan bir sazan bir kasap tarafından yakalandı. Kasap balığı öldürmek üzereyken bir çocuk onu durdurdu. Çocuk balığın çok acı çektiğini düşünerek onu kurtarmak istedi. Bu çocuk ağır hastaydı ve yaşamasına yalnızca bir yıldan biraz fazla kalmıştı. Annesi çocuğun son dileğini yerine getirdi. Çocuk balığı eline aldığında balığın altın ışık yaydığını fark etmedi. Daha sonra balığı gölete bıraktı ancak balık gitmek istemiyordu. Çocuğa bir pullarından birini bırakıp yemin etti. Bir gün mutlaka karşılığını ödeyecekti. Bir yıl sonra sazan yetişimini tamamlamayı başardı ve insan formuna dönüştü. Hızla o yıl kendisine yardım eden çocuğu aramaya çıktı. Ancak çocuk ölümcül bir hastalığın son evresindeydi ve her an hayata veda edebilirdi. Tam o sırada çocuğun boynundaki balık pulu parlamaya başladı. Genç kız hemen çocuğun yerini hissetti. Ancak çocuğun evine vardığında bir grup muhafız onu durdurdu. Kabuğun ve kızın elinin parıltısı artıyor, çocuğun giderek daha büyük bir tehlikede olduğunu gösteriyor. Kız hızla büyüsünü kullanarak girişten kayboldu. Muhafızlar şaşkınlıktan dona kaldı. Sonra kız bir anda çocuğun yanında belirdi ve dadının getirdiği çorbayı devirdi. Kız bu çorbanın çocuğun durumunu daha da kötüleştireceğini söyledi. Bu sözler dadıyı çok kızdırdı ve kızı kovmak istedi. Kız çocuğun annesinin elini tutarak bir yıl önceki küçük sazan olduğunu söyledi. Üstelik çocuğu uyandırabileceğini de ekledi. Kadın duyduklarına inanamaz haldeyken dadı kızın bir sahtekar olduğunu düşündü. Tam o esnada kız yedi renkli bir lotus çıkardı. Doktor hemen tanıdı. Bu ölmek üzere olan birini bile hayata döndürebilen eski bir Çin ilacı. Genç kız büyüsünü kullanarak lotusu çocuğa içirdi. Çocuğun bedeni altın ışıklarla kaplandı. Bir süre sonra çocuk yavaşça gözlerini açtı. Herkes donup kaldı. Annesinin gözleri sevinçten yaşlarla doldu.